Aslan Burcu merhaba. Nasılsın? Nasıl oldun? Tik kafan, inadın. Sen biliyorsun. Her şeyi sen biliyorsun. Bunu yapma Aslan Burcu. Artık yapma. Kaç yaşına geldin ya? Bir ay etrafındaki insanları dinle. Anladın mı? Tamam sen lider ol tamam. Sen bir numara ol. Sen herkesin başına ol tamam. Ama fikir alışverişine de açık ol. Eleştiriye açık ol. Sen eleştiriye açık hiçbir zaman değilsin Aslan Burcu. Bu yüzden de başına gelmeyen kalmadı. 2 hafta sonra göreceğim sevgilin seni terk edeyim mi etmeyi mi? 2 hafta veriyorum sana. Yedin çünkü. Karıyı yedin. Anladın mı? Mahvettin karıyı. Hep üstüne hep üstüne hep üstüne hep üstüne. Hep ben bilirim ben bilirim. İnsanları ezmekten başka bir şey yaptığın yok. Lanet bir burçsun sen ya. Bir kendine gel Aslan Burcu. Kötülük etme millete. Anladın mı? Temsil yeteneğinin ben de farkındayım. Sen iyi bir temsilcisin, yöneticisin. Ama insanların duygularını da düşünmek gerekiyor. Lütfen. Sağlığına da bakmayısın. İnadın tuttu mu gözün hiçbir şeyi görmeyi. Param var. Senin para konusunda sıkıntın zaten olmaz Aslan Burcu. Sen parayla işini çözdün o. İnadınla, hırsınla parayla senin hiç işin yok. Aşk hayatında çok çekeceksin. Ailenle aran açılacak ama bunların hepsini düzeltebilirsin. Beni dinle. Anladın mı? Benim dediklerimi dinlersen hepsini düzeltiriz beraber. İnadı, stresi, siniri her şeyi bir kenara bırak. Pira pamuk ol ya. Pira pamuk insan ol. Pira yumuşa, rahatla. Mutluluk da, iyilik de güzeldi yani. Tamam mı? Aslan Burcu. Haydi kendine iyi bak. Haftaya gel konuşalım. Sağlığına dikkat et. Hoşça kal. Oy benim balık burcu. Balık burcu. Kıyamam ben sana. Duygusaldı bu ya. Bunun yüreği hep kaynak. Hep. Senin çektiğin acıları ben çok iyi bilirim balık burcu. Çok duygusalsın. Hamman gözlerin dolar. Hamman etkilenir.